Herkese merhaba arkadaşlar. Çiftlik Hikayemiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya baş- başlıyoruz. Daha önce e, danalarımızın e, nasıl beslendiği hakkında bir video çekmiştik. Ve orada yorumlarda yazmıştınız ki e, padoklar kaç santimdir, ölçülerini bizden istemiştiniz. Ve bugün onları sizin için çekeceğiz ve onları bugün sizler için ölçeceğiz. Metre getir ölçeceğiz bugün. Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, bugün padoklarımızı ölçüyoruz. Daha önceki videolarımıza çok yorum geldi. Padoklarınızın ölçüleri nelerdir diye. Biz de uzun süredir dana damı kurulduğundan beri e, ölçüleri unuttuk. O yüzden tekrardan sizler için ölçüm yapacağız bugün. Çünkü biz de unuttuk. Aradan uzun bir süre geçtiği için.
Burası büyük alan, küçük alana gidelim. Küçüğe gidelim şöyle.
Bu büyük alanı sonra çekeceğiz. İlk önce küçük alandan başlayalım.
Burası da büyük alan.
Evet, burası da büyük.
Burası küçük alan.
Biz burayı şu anlık kullanmıyoruz. Sadece karşı tarafı kullanıyoruz. Buraya küçükler büyüyünce gelecek.
Sadece şimdi kapı ölçümü çekelim. Kapı ölçümünü.
Ka- o kapıyı da kapat. Ondan sonra çekelim.
Burayı da kapatmam gerekiyor ama.
Aynen, ben kapatayım burayı. Sen orayı kapat. Zaten bir tarafını ölçsek yeter.
Evet, burası bir padok.
Padokların içinde suluklarımız da var arkadaşlar. Sulukları dışarıya yapmadık, içeriye yaptık. Ama siz bence yapmak isterseniz dışarıya yapın. Çünkü içeriye girip <laughs> koskoca danaların içine girmek çok zor oluyor. O yüzden dışarıya yapabilirsiniz.
Evet.
Bizden bir tavsiye.
Ebatını ölçeceğiz. Genişliğini ölçeceğiz şimdi. Genişliğini ölçeceğiz.
Ben tutayım mı?
Hayır, ben ayarlayacağım. Şu an genişliğini ölçüyoruz. Genişliği tam dört metre.
Tamam. Genişliği dört metre arkadaşlar.
Genişliği dört metre.
Şimdi uzunluğu.
Uzunluğunu ölçeceğiz.
O taraftan başlatsaydım. Tamam. Ben tutuyorum, sen git.
Eyvah, tutsana.
Tamam, ben tuttum.
Tam yemliğe koy.
Koydum. Baştan sona şey yap ya, uzat bence.
Tamam, beş metre burası. Burası beş metre.
Tamam, kapıdan kapıya ölçüm yapmayalım, tam boy ölçelim, öyle söyleyelim.
Tam böyle ölçeceğiz. Burası beş metre. Bırak. Ayağını üstüne bassana.
Basıyorum.
Orası kaç?
üç metre yirmi beş santim, sekiz metre yirmi beş santim.
beş. sekiz buçuk santim diyelim. Genişliği dört metre, uzunluğu sekiz buçuk santim arkadaşlar.
sekiz metre sekiz metre. Kapıların sonra e, kapıların uzunluğu önemli.
sekiz sekiz buçuk metre.
Hayvanlar sağdan sola, soldan sağa atlamasın diye danalar. Kapıların uzunluğu ölçümü tam şey e, orantılı olması gerekiyor. bir elli beş. Kapı uzunluğu yok.
bir elli beş boyu.
Genişliği bir elli beş. Genişliği bir elli beş. Kapının kendi ise üç seksen. üç metre seksen santim. Kapının uzunluğu.
üç metre seksen santim kapının uzunluğu.
Evet. Burası normal şekilde.
Sizin imkanınız varsa arkadaşlar kapının boyunu azıcık daha uzun yaptırabilirsiniz. Çünkü danalarınız hopladığında dışarıya kaçma ihtimalini e, <laughs> kaldım ben böyle. Kaçma ihtimalini ortadan kaldırmış olursunuz.
Evet, şurası e, dört metrin sekiz buçuğa olduğu için buraya sadece siz altı dana atabilirsiniz. altı rahatlık şekilde. altıdan daha fazla at, atsanız mesela burası sıkışıklık olur.
Sıkışıklık olur. Bence en ideali beş altı tane.
En ideali bizim için altı sekiz olabilir mesela. Çünkü burası yerimiz küçük olduğu için hayvanlar şurada yatıyor. Şurası e, yemleme alanı. Burası yemleme alanı.
Evet.
Yemlik şurası.
Burası yem, yemlik önü olduğu için.
Tarafı çekin.
<laughs> O tarafı çekmiyorum.
Tamam.
<laughs> Ay, bunu paylaşacağım. Kırpmayacağım burayı.
Tamam. Ee, sonra
Ay hiç güleceğim yoktu. Sevmez ya.
ee, sonra ne diyeyim? Sonra mesela burası geniş alan. Burada mesela bir yerden kendi hayvanlarınız var. Mesela on tane, on iki, on beş tane mesela küçük buzağınız var mesela.
Mesela dört aylık, beş aylık, altı aylık buzağları.
Küçük buzağınız var mesela. altı aylık buzağlarınız var mesela.
Evet.
on tane, on beş tane olduğu için yani buraya koyabilirsiniz mesela. Bunlar geniş alan olduğu için burası aynı uzunluğu, buranın aynı uzunluğu sekiz buçuk metre, sekiz buçuk santim.
Aynen burası geniş. Hatta daha fazla bir yirmi beş tane falan koyabilirsiniz arkadaşlar.
Burası sekiz buçuk metre. Burası uzunluğu.
Evet.
E, genişliği de genişliğini de ölçeceğiz.
Ölçeceğiz. Ben basayım hadi. <laughs> Ben olmadan olmuyor. Git bakalım geriye.
Tamam. Bırak.
Oraya kadar gitmeyeceğim mi?
Gitmiyor. beş metre.
Bitti mi? <laughs> Metre o kadar mıydı?
Evet. Metremiz bu kadar sadece.
Ben de uzun zannettim.
sekiz metre.
Genişliği sekiz metre.
Genişliği sekiz metre. İki patok da aynıdır mesela. Orada bir patok orası var.
Evet, orası da aynı, burası da aynı.
Burası da aynı.
Küçüklerin oranları da aynı.
Yani karşıdaki patoklar da aynı.
Yani burası kaça kaç şimdi?
Karşıyı gösterir misin? He? sekiz buçuk, sekiz buçuk, sekiz. Uzunluğu sekiz buçuk, genişliği sekiz metre. Karşı tarafı çekebilirsin. Karşı taraftaki aynı şekilde izah edelim mesela.
Tamam. Ee, evet arkadaşlar, bizim patok ölçülerimiz bu şekilde.
Ölüm yolunu gösterelim mi?
Gene aklınızda bir soru işareti kalırsa yorumlara yazın.
Ölüm yolunu gösterelim mi?
Onları da çekebiliriz. Ölüm yolunu.
Burası yükleme alanı. Burası ölüm yolu.
Evet.
Ölüm yolu kapılarını gösterelim mesela.
Oraya gerek yok ya.
Hayvan yüklerken biz böyle yüklüyoruz işte. Burası mesela.
Aa, evet, aslında en önemli detay burası arkadaşlar. Hayvan çıkarırken buradan kapılar dar olduğu için aynen hayvanlar çıkmayabiliyor.
Evet. Hayvanlar çıkmayabilir mesela.
Yolu bulamayabiliyorlar. Siz yaptırın, yaptırmak isterseniz birazcık daha geniş yaptırabilirsiniz burayı.
Evet, burada kapı geniş. Kapıyı mesela azıcık daha geniş yaptırabilirsin.
Aynen. Şu ölüm yolunu birazcık daha uzatabilirsiniz. Mesela burası küçük geliyor hayvanlara, geçemiyorlar.
Burası bir yetmiş sekiz.
Burası da hayvanları tartmak için kullandığımız tartımız.
Burada da yükleme yeri. Burası yükleme yeri.
<laughs> Aynen, burası da yükleme yeri. Buradan kamyonet yaklaşıyor. Yüklüyoruz ve bay bay diyoruz. Aslında bizim hiç sevmediğimiz olay. Bunca yıl büyüt, emek ver, sonra kesmeye gönder.
Sonra yemlikleri ölçelim şimdi. Genişliğini.
Aslında hiç hayvan kesilmemesi gerekiyor. Ama hayat şartları, kesiliyorlar.
Mesela biz buraya...
Evet arkadaşlar, e, patoklar burası boş diye burada çekim yaptık. Çünkü karşı tarafta danalarımız var, tosunlarımız var maşallah. O yüzden bunların içine giremezdik. Mecbur boş patokları çektik.
Evet arkadaşlar, oramı, oraya, o taraf, o bir patoklar ölçüm bitti. Sizler için metreyle ölçtük. Sizleri bilgilendirdik. Ve şimdi e, yemlikleri, yemlikleri şey, yemlikleri ölçüm çekeceğiz.
Yemliklerin ölçüsünü vereceğiz arkadaşlar. Mümkün olduğunca birazcık daha derin yaptırmanızı tavsiye ediyoruz arkadaşlar.
Derin yapmanız gerekiyor.
Çünkü yemleri döküyorlar bazen.
Ee, ön taraftan yirmi santim derinliği, karşı tarafta, arka taraftan otuz santim, ee, uzunluğu ise altmış altı.
<laughs> altmış altı santim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu demirlerin işlemleri ne, onları size söyleyeceğiz. Demirlerin ilk önce kalın olması gerekiyor. Boruları mesela. Bunlar altı milimdir. E, danalar büyüdükçe mesela ağırlıkları çoğalıyor. Üstüne atlarken ederken hem çıkarttırmasın hem şey yapmasınlar. Şimdi burada delikler var mesela. Bunların şeyleri ne mesela?
Hayvanlar mesela dana, şey, buzağlar, danalar küçük olduğu zaman bu demirleri bir tık aşağı, aşağıdaki deliğe alıyoruz. Amacımız aşağı deliğe almamız, hayvan buradan kaçmasın mesela. Burası geniş olduğu için hayvanın burada kaçmamasını sağlamamız gerekiyormuş.
Evet, büyüdükçe üst kademeye çıkarıyoruz arkadaşlar.
Büyüdükçe üst kademeye alıyoruz mesela. Şimdi mesela dolu padokları gösterelim. Hayvan sayılarını gösterelim. Hayvan kaç tane hayvanlarımız? Şurada mesela burası sekiz buçuk sekize mesela. sekiz buçuk uzunluğu, sekiz metre genişliği var.
Evet.
Burada şu an iki, dört, altı, yedi, sekiz tane hayvan var. Daha fazla yapabiliriz mesela. Evet.
Biz rahat etsinler diye şu an geniş geniş yatsınlar diye o yüzden az koyuyoruz arkadaşlar.
Rahat etsinler diye. Evet. Şurası da sekiz buçuk dört, dört metreye.
Evet, dört metreyi sekiz buçuk metre.
Burası, burada mesela şu anlık dört tane var. dört, dört tane var. üç tane var. Böyle mesela biz kendimize göre hayvanlar rahat olsun diye öyle şey.
Aslında alsa bir tane daha, iki tane daha hayvan rahatlıkla alır arkadaşlar.
altı tane ideal mesela. altı tane idealdir mesela.
Ama biz dediğim gibi rahat etsin hayvanlar diye çok sıkıştırmak istemiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Biz de Mami Hemen gibi iki yüz bin like istemiyoruz ama elli bin like istiyoruz bu videoyu arkadaşlar. Sizler için o kadar uğraştık, emek verdik. Lütfen bir beğenmeyi çok görmeyin. Gene eksik bir aklınızda takılan bir yer kalırsa yorumları yazın arkadaşlar. Bizler sizler için yine de çekmeye devam edeceğiz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Çiftlik Hikayemiz YouTube kanalından sizlere hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Sizleri seviyoruz.